Arkadaşlar merhaba. Sıralı girdim. Ormana gidecektim de şey bırakmadı. Hayabusa bırakmadı değil de gitti suyu aldı. Ben de suyu alsam yani zayıf olacaktık. Ondan dolayı Jawhead aldım. Solo girdim. Karşının ormancısı da YSS'ymiş. Franco, Moskov, Vale, Ruby. Karşımda Ruby olacak büyük ihtimal. Yani iki olmadan Ruby'ye hamle yapmak istemiyorum. Onun için burada iki olmayı bekleyeceğim önce. Gözüm de bir yandan haritada baskın falan olursa buradan hani hiç bana vereceği hasar hiç şey yapmadan kesiyordum ha. Dur. İkinci yeteneğim gelsin. Direkt fiskeyle keseceğim. Neyse kaçtı, base attı. Ben buradan mide bir tur atayım diyeceğim de Vale de kule dibi oynuyor. Buradaki görüşü alalım en azından. Bir dahaki gidişimizde gittiğimizi bilmez en azından. Burada çok dikkatli oynamam gerek. Ormancı gelmiş, tamam. Ormancıları gelmiş, gördüm. Yengeç hareket etti çünkü. Şu an görüş alıyor. Geriden oynayacağım. 4 oldum. Buradan hamle yapayım ona. Yaptım. Yengeci almasını bekledim çünkü zıplatamadım ya. Çünkü Jawhead'in özelliği yani bu hero minyon veya yengeç olduğunda rakibe saldırırsansa hasarın dağılıyor, yani yarı yarıya dağılıyor. Onun için hasarımın şey olmaması için, tam hasar verebilmem için ne yaptım? Burada yengeci kestikten sonra ona saldırdım.
Gençler kestim ya da kesmeye yardım ettim, çıktım. Ölmek istemedim orada, ondan dolayı flash attım. Biraz arada kalmıştım. Ruby bir hamle yapıp beni şey yapabilirdi. Güzel fırlattım da burada kule dibi girmeyeceğim. Franco'nun ultisi olup olmadığını bilmiyorum çünkü. Şu an girebilirim ama. Ölmesem çok güzel. Çok güzel. Franco'ya öldüm. Sıkıntı yok. Tank olduğu için sıkıntı yok. Yani Aka'ya girmese girmeyecektim. Kill'in Franco'da kalması iyi oldu yani. Şimdi tekrar koridoruma mı gideyim? Mid'e bir tur mu atayım? Flash'ım yok gerçi. Hani kule dibi valeye gireyim diyecektim de. Girsem bile flash'ım olmadığı için çıkamazsam sıkıntı olur. Zıplamasını attı. Flash da attı. Neyse. Geri çıkıyorum. Bu kulede bir beni çekerse sıkıntı olur. Üzerime neden geliyor? Acaba Çağla'ya biri mi geldi? Görüş mü gördü? Yok, YSS aşağıda. Burada bununla oyalanacağım mecbur. Bizimkiler topladı orayı. Desteğe de gitmeme gerek yok. Neyse, Ruby pek bilmiyor oynamayı. Ben olsam başka bir hareket yapardım yani. Kestim seni, kestim. Keseceğimi biliyordum, ondan dolayı geri çıkmadım. Buradan bir tur da Vale'ye gitsem, onu da kessem 10 numara olur. İkinci skill'ime 6 saniye var. Kule dibi girersem çıkamam. Ya YSS görüş almasa belki kule dibi girerdim. Buradan YSS'ye pussam acaba yer mi? Şu an görünürde yok. Ultisini de attı, görüş de alamaz. Franco geldi. Umarım denemez burayı. Denemedi, çok güzel. YSS buradan geçer mi acaba? Franco kolluyor onu ama. Geçse bile biraz fazla bekledim. Moskov'a gideceğim.
Çok güzel zıplamasını da attı. Bizim kule gitti de yapacak bir şey yok. Buradan hemen kuleme gideceğim. Daha fazla ilerlememesi gerek onun. Biliyorsunuz kule önemli. Kuleler giderse oyun da gidiyor. Sıkıntı yok. Ben o kuleyi her türlü açarım ondan. Minyonları iteyim. Ondan sonra kuleyi açıp bizim takımla desteğe gideceğim. Akai şu an Ruby'yi oyalıyor. Onun için Ruby buraya gelmeyecek. YSS dönmezse burayı açacağım. Tamam, YSS'nin de görüşünü aldım. YSS de Moskov'un orada. Burayı açıp ben de takımıma destek atacağım. Tamam. Ruby şu an artık gelmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Ya bu YSS'nin görüşünü hiç sevmiyorum ya. Buradaki görüşü de alalım. Ruby devam ediyor aslında. Benim bir tur daha burayı ittirip yoksa midi mi açayım? Vale piyasada yok. Geldi baş belası. Ben burayı bir tur daha ittireceğim. Baksana Ruby inat etmiş. Minyonlardan can çalacak da. Bu ultisini kullan. Minyonlar gelmezse bak devam edecektim. Ölmem. Fiskem geldi çünkü. Bak buradan minyonlar var. Bu minyonlardan can çalacak. Lan manam bitmese kesmişim ha. Kule dibi atıp keseceğim. Şansı görüyor musun? Bizimkiler oraya gitti. Onu minyon yok düşürebilirler yani. Güzel düşürdüler. Ruby'yi düşürdüler. Düştü Ruby. Buradan bu canavarı, ufak canavarı alalım. Uğur böceği midir artık her neyse. Nereye gidiyoruz? Moskov'a gittik. Arkadan Vale'yi kısmet Franco'ymuş.
Kule dibi mi gireceğiz? Peki. Ruby çekme bizi. Çok güzel. Boşa gitti skill'i. İyi oynadı Akai burada. Aa, Moskov'u görsem hayatta girmezdim de. Çıkalım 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 çıkalım. Skill yok. Çık çık. Gelirse döneceğim ama. Bak skill gelirse. Çok güzel. Akai indi de biz Luyo'yu gelip destek attı. İndirdik ikisini de. Çok iyi oldu bu. Ben burayı da ittireceğim. Ve base atacağım sonra. Manamı doldurmam gerek. Yapma be. Hadi haya. Çok güzel. Bir base atıp mana dolduralım. Şimdi durumlara bakmam gerek. Ruby tank kasmış. Moskova'da doğa rüzgarı var. Moskova aslında pussam o doğa rüzgarı bile onu kurtaramaz. Buradan onu yakalayabilir miyim? Neyse fiske atacaktım da vazgeçtim. Akai iyi oynuyor yani. Bak tank kastığı için şu an geç yani ölmeyeyim burada, ölmeyeyim. Ben çıkmam gerek. Yoksa ben de inecektim. Moskov'un doğa rüzgarı yoktu. Yani bak bana küfür atıyor da ben bir şey alması gerek. İksir alması gerek. Ben bilerekten atmadım onu rakibin üzerine. Şu an yazamıyorum da. İksir yazayım en iyisi. İksir al. İksir al. Ya geri zekalı bilerek mi yaptık? Bak küfür atıyor. Şimdi ben de hani ağzımı bozmak istemiyorum. Bilerek yapmadık yani kardeş. Bilerek niye seni öldürtek? Keselim bunu da. Çok güzel. Buraya gelmesi gerek birinin. Toplan attığım yere gitmesi gerek. Ama Ruby tank ya. Biz Ruby'ye bak, bir de minyonlar da geldi. Geri çık, geri çık, geri çık.
İyi kestik. Yani bak doğru zamanda bak. Bilerekten orada çünkü tek saldırsam tank olduğu için kesemeyeceğim. Loi ile beraber saldırdık. Ben şu an aslında Lord'u almamız gerek. 12 olmuş. Ben burayı iteceğim. İttim. Güzel çektirdim ben. Bilerekten çektirdim. Ölmem diye de arkasında Moskova'da varmış. Bak Moskova olmasa 3, 2.5K neredeyse vurmuş. Lord'u aldılar güzel. Ben Moskov'u görsem hayatta çektirtmezdim kendimi. Fiskeyle çıkarım diye aslında o çektirttim de. Neyse. Arkasını görsem yapmazdım bunu yani. YSS tek beni kesemez diye fiskeyle çıkarım diye aslında o hareketi yaptım. Çektirttim daha doğrusu kendimi. Neyse fazla uzatmıyorum. Çok aynı cümleleri tekrar edince insan sıkılıyor. Ya yine görüş aldı bu YSS. Buradan bence satarız, hiç girmeyek. Minyonlar da orada, benim hasarım pek çıkmaz. Bu defa çektirtmeyek kendimizi. Bak satış kokusu alıyorum. Çık. Çıkın. Çıkın. Girme girme. Ruby de tank, diğeri de tank hani. Franco zaten tank kasmış. Hasara veremeyeceğiz. Önden gelecekler. Oha. Moskova'nın çaldığı cana baksana. Doğru bir hamle yaptım burada. Varayı gördüm. Skillim gelirse buna da döneceğim. Gel buraya Moskov.
Aha. Lan gerizekalılara bak ya. Ulan ben orada girsem adam beni de kesecek. Salak. Nereye kaçtı la? Burada. Burada. Yani ben orada bilerekten girmedim. Doğa rüzgarı da bastı. Bana dönmesini bekledim aslında. Orada olduklarını biliyorum bak. Ama hani hepsinin de orada olduğunu tahmin edemedim. Ben voleyi görmedim. Harita pek dikkat etmedim. Doğa rüzgarına mı güvendi bu daldı acaba? Bak minyondan çaldı canla kesecek onu. Doğa rüzgarını şimdi bastı. Güzel kestiler. Takım eline sağlık takımın. Yani burada kazanmaya gidiyorum. Ben neden sizin kaybetmenize sebep olayım ki? İsteyerek yani yaptığım şeyler. Bak burada bak rahat bir şekilde girdim. Neden? Adam çünkü biliyorum hani arkasında tank yok. Hani saldırsam direkt indireceğim hasarsız. Bunu da bak daldım direkt. Çünkü tek yani. Orada Ruby ile Moskov Claude'u indirdiğinde girsem ben de ölecektim. Bak burada da girdim. Burada da çünkü yani rahat bir şekilde kesiyorum yani. Bildiğim için yani giriyorum. Öleceğimi bildiğim yerlere de girmiyorum. Risk almıyorum yani. Bitmez bence. İşte bu yani bu şekilde doğru yerde girsek. Akai'yi desteklemek için öyle yaptım. Moskov'un da doğa rüzgarı yok diye biliyorum. Dirildi o da şu an. Ya çok güzel.
Ya Akai yüzünde bak burada sattım. Onu kurtarayım derken iksir almış, fırlatamadım da bak fırlatmaya bastım ölmesin diye. Umarım kaybetmeyiz bak. Hayatta bak adam hani arada mesafe vardı. Kurtarmak için fırlatayım dedim ön tarafa. Öldü yani. Bak satmayın. Geri çekil atayım. Dirilmemizi beklemeleri gerek. Sattılar ya. Bak geri çekil. Ya oto attım bak. Oto attım. Tanka gitti. Baksana kaybettiğimiz oyuna. Yapacak bir şey yok yani. Bu sonda benim hatam yüzünden Akai'yi kurtarmak yüzünden bak Akai'yi kurtarmak için yanlış hareket yaptım. Orada öldüm. Hayabusa bak sattı. Biz öldük. Hani keseceğini herhalde sandı Moskov'u. Doğa rüzgarına herhalde bakmamış. Doğa rüzgarı olduğuna. Onun dışında ben az önce auto skill atıp Franco'ya saldırdı hani o auto skill'den dolayı. Normalde Moskova hani işaretleyip Moskova atmam gerekiyordu kendimi. Yani bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.